Herkese merhaba arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a daha gelmeyen karakteri alan kişiyi inceleyeceğiz. Ben normalde Ruff'la arkadaşlar. Black ee, hafta oynarken gördüğünüz gibi Gaz karakterini alan bir kişi var. Yani e, normal bir çocuk hesabı var arkadaşlar. Normal bir hesap. Ee, ama baktığımızda Gaz var yani burada. Bir de savaşçılara, savaşçılara baktığımızda bu karakter daha yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Sadece sen var burada. Bunun nasıl olduğunu, olduğunu olduğunu, yani bilen varsa lütfen yorumlara yazsın arkadaşlar. Çok şaşkınım. Ee, ama biz bu maçı kazanmıştık. Ee, o bir tuhaf arkadaşlar. Bunun hakkında yani bu karakteri nasıl aldığını bir bilgisi olan varsa e, yorumları yazabilirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenmişsinizdir aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın bay bay.